Evet.
Ay Duru, çok teşekkür ederim. Bana yardımcı olacağım bakalım. Ama ha nasıl olacak?
Duru. Üç deyince ipin üstünden atlayacağız. Üç deyince anlaştık mı?
Bakalım nasıl atlayacak Duru.
Bir, iki, üç.
Hop.
Evet, bak işte böyle.
Oo, çok güzel. Haydi bir daha atla bakalım.
Bir kere daha gösterelim. Bir, iki, üç.
Oo, çok güzel.
Harikasın. Çok kolay değil mi?
Çok kolay. Evet.
Bence yapabilirsin. Deneyelim mi?
Hadi deneyelim.
Duru'cum sen ipi tut. Bakalım Salih öğrenmiş mi?
Hı.
O gel biraz bana doğru gel. Evet.
Heh.
Salla.
Atlayacağım hemen oraya.
Bir, iki, üç.
Tamam mı? Ay.
Ay Salih. <laughs>
İp burada kaldı. Ay.
Ay Duru hiç öyle mi atladı?
Ay nasıl?
Hadi bir daha dene, bir daha. Yapabilirsin, ben inanıyorum. Bir, iki ve de üç. Evet, evet, evet.
Ay.
Hadi olacak. Hadi.
Oldu, oldu.
Bravo. Evet, işte bu kadar. Gördün mü?
Ay Duru.
Duru. Harikaydın. Salih'e ip atlamayı öğrettin.
Duru çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Duru.
Ay ne güzel ip atlamayı öğrendim artık.
Gördün mü?
Evet, burada oyun oynayan sizler olduğuna göre sizler yaptınız.
Fiko.
Efendim.
Buraları nasıl kirlettiğini sana söyleyeyim mi?
Nasıl?
Biz mahalledeki arkadaşlarla top oynuyorduk.
Evet.
Sonra şöyle bir ses geldi. Ünlü basketbolcu Fiko attı ve basket oldu.
Hey. Aa.
Ünlü basketbolcu üçlü atışını attı ve de o da basket oldu.
Ay, bir saniye. Yani buradaki bütün o çöpleri ben mi attım?
Evet.
Evet Fiko sen attın.
Ey, ya ben çöpe basket
Uçtu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye.
Ötsün diye pırpırlarken canlandı. Ellerimden uçtu.
Fiko!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Duru ve Doğa ile birlikte ne yapıyoruz?
Kutunun içinde ne var? Oyun oynuyoruz.
Bu sefer kutu değil yumurta. Yumurtamızın içinde ne var oynuyoruz?
Kutu kutu.
Yumurta bak, unicornlu yumurtalarımız. Duru'nunki köpek, Doğa'nınki kedicik. Öyle miydi?
Aa, aa, bu kedicik, bu köpek.
Seninki mi kedicikti, bu mu köpekti? Tamam. Hadi ilk kimden başlayalım?
Ben, ben.
Bilmem. Ne yapsak?
Taş kasma. Aa, şey, aa, o, aa, piti piti, karavana sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Evet hadi say. Piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Biz size geldik, kilitlendik.
Biz size geldik, bitlendik.
Hamama çimdik, temizlendik.
Hamama gittik, temizlendik.
Dik, dik, dik.
Dik dik dik. Kırmızı iplik. Aha, Duru çıktı.
Ya
Tamam, şimdi sen sıranı bekliyorsun. Bir öncekinde de sen açmıştın, hatırlıyor musun?
Ya ben
Tam mızıkçılık yok. Hadi şimdi ablan açıyor. Bakıyoruz içinde ne var. Ve açtı. Biraz bekleseydin Duru, merak etseydik ya. Hemen açtın. Evet. Yuvarlak bir şeker çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Duru ve Doğa içinde ne olduğunu bilmiyor. Çünkü ben onlar yokken hazırladım. Ne çıktı? Ozmo Cornet. Ne çıktı? Evet. Big Bubble. Ama bakın arkadaşlar, unicornlu. Unicorn yumurtası diyor.
Anne babam nerede değil mi?
Unicorn yumurtalı bu.
Anne babam nerede değil mi?
Evet, baban almıştı. Düdük şeker çıktı arkadaşlar bir tane de. Ve göz şeker. Duru ve Doğa bunu çok seviyor arkadaşlar ama ben hiç sevmiyorum. Çok itici geliyor.
Anne gözü. Gözüme bak.
Gözün mü çıktı Duru? Aa, çok korkunç.
Çıkardı.
Seninkinin içinden de böyle unicorn'un yumurtası olan bir sakız çıktı. Big Bubble. Başka? Doğa'nınkinden de düdük şeker çıktı, kolalı.
Kola değil.
Evet. Bu da şekeri Doğa'nın. Bakın.
Benimki niye pembe? Değil.
Ve Doğa'dan Toy Box çıktı. Aa, Doğa'dan da göz çıktı.
Anne benim.
Doğa, senin gözüne ne oldu?
Anne bu ne ya?
Aa, çok korkunç. Hayır, değiştirmek yok. Şansına ne gelirse bu Doğa'nın şekeri. Bu senin. Ne oldu, küstün mü? Kız, şşt kız, gel buraya, küstün mü? Ablan küstü. Ablana vermek ister misin? Bak dayanamadı kardeşin, gel değiştirdi gel. Küsme gel. Değiştirdi gel. Kardeşine teşekkür et.
Bir tane daha buldum.
Bir tane daha mı buldun şeker? Tamam, şekerlerin arasına koy. Kaç tane oldu orada? Kaç? bir, iki, üç, dört, beş tane oldu.
Anne. Anne.
İnek, o hayvanların yanına inek.
Ne? Ne?
Evet.
Baba buldum ben.
Onu da öbür arkandakine koy. Heh, tamam. Şimdi arabalar için de bir kutu yapalım.
Bebek buldum bebek.
O bebeği büyük bir kutumuz vardı ya. Şu. Heh, şunun içine koy.
Hop, bebeği de buraya.
Bebeği de buraya koyduk. Şimdik.
Anne bir tane daha değil.
Onu ayır. Onu Barbie'leri, Barbie'lerle birlikte düzenleyeceğiz. Tamam mı?
Aa, burada bir tane daha hayvan buldum bak.
Anne acı bebe.
Bunu da hayvanların arasına atalım.
Anne acı bebe.
Evet, onu da mutfak eşyalarımızın arasına ayır. Bu ördekleri hayvanlarımızın yanına koyalım.
Anne, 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 avuç, anne avuç, avuç.
Efendim, onu da ayır. Bak bu yiyeceği de ayır. Onları yiyeceklerimizin arasına koyalım. Şu Chelsea'yi de ayır.
Anne. Aa!
O ne? O hayvanların yanına. Kirpi o. Evet.
Ba, ba.
Fareyi de hayvanların yanına. Küçük bir yılan buldum ben. Küçük yılanı da hayvanların yanına.
Anne.
O da hayvan. Onu da hayvanların yanına.
Aa.
Aa, bunun da kafası yok. Bu köpeklerin kafasını nereye koydunuz ya? Bak bir tane daha şeker buldum. Al bunu şekerlerin yanına koy.
Anne.
Hayır, orası değildi şekerlerin yeri. Evet.
Anne yes.
Ördeği hayvanların yanına, bunu şu oyuncakların yanına, onu hayvanların yanına.
Anne okay. Anne kucağına.
Evet. Bunu da ayıralım Doğa. Bu da anahtarlıklarımızın yanına koyalım.
Anne kucağına.
Bu hay bu pony. Onu ayır ayır. Onu anahtarlığımızın yanına koyacağız. Heh. Kenara koy, kenara koy.
Anne koyayım.
Tamam.
Bana.
Bu dinozorumuzu da buraya koyalım. Kuromi'yi de oraya koy. Başka ne var?
Anne görüşürüz.
Şu küçük hayvanlarımızı da hayvanların yanına koyalım.
Anne.
Bu küçük köpeğim.
Ben de anne canda.
Evet, bu Barbie köpeklerimizi Barbie'lerin yanına koyalım bak. Tamam mı?
Anne bak canda.
Çanta mı buldun? Barbie'lerin eşyalarını da ayır anneciğim. Onları da Barbie'lerin yanına koyalım.
Anne köpek.
Bak buradan bir tane Hot Wheels çıktı.
Anne köpek.
Bunu da Hot Wheels'ın yanına koyalım.
Anne köpek. Anne köpek. Anne bak köpek.
Tamam. Bak bunu şuraya koyalım. Şu Hello Kitty'yi de buraya koyalım.
Aa, anne.
Aa, bir tane daha Hello Kitty çıktı.
Anne.
Bu Hello Kitty'yi de buraya koyalım. Penguen'i de buraya koyalım.
Anne köpek.
Bu Noel Baba'yı da buraya koyalım.
Gel de.
Belki bir etkinlik yaparız.
Anne bu oraya gitti.
Heh.
Yoya gitti.
Hello Kitty işte.
Anne maması. Ama bu ne? Bu
Başka, başka, başka.
anne anne bu da
Bu bebeğimizi bebe... Arkadaşlar bakın bebeğimizin kolu kopmuş. Diğer kolunu nasıl döndürüyor. Doğa bundan bir tane daha vardı. Nerede o bebek?
yok.
İki taneydi bu bebekten.
Yok işte dur kaybetti.
Duru mu kaybetti?
Tamam. Bu saatten bir tane daha vardı. Arkadaşlar bakın bu saatin içerisine böyle şeker vardı. Şekerinizi koyuyorsunuz. Kolunuza takıyorsunuz böyle açıp buradan yiyebiliyorsunuz. Çok güzeldi. Ama Doğa mı Duru mu artık bunu soymuş. Aa, evet, ikinci saatimiz de burada. Arkadaşlar böyle bir şeydi. Çok güzeldi. Onları da ayıralım. Yine şeker koyabiliriz onların içerisine.
Anne, anne bak burada çıkıyor.
Bak bir tane daha o şeker şeyinden buldum. Pezden.
Anne bak burada çıkıyor.
Tamam çıkartma, koy hadi yerine onu.
Böyle yapayım mı?
Aa bak burada hayvan buldum ben. Geyik buldum.
Anne bak ne buldum ben.
Sen de balık mı buldun? Getir onları da koyalım. Doğada balık bulmuş arkadaşlar. Bakın deniz yıldızı bulmuş.
Anne.
Aa o bebeğin bak kolunu buldum. Buradaymış.
Anne.
O ne?
Keçi.
Kuşucuk mu buldun? Onu da hayvanlara koyalım.
En keçi.
Ben burada bir tane pony buldum. My Little Pony. Bunu da şuraya koyalım.
Kaşık.
Kaşık. Onu mutfak malzemeleri için ayır. Bu da bir tane maşa buldum.
Maşa maşa.
Koca ayının yanına koyalım.
Anne.
Şu atı hayvanların yanına koyalım. Tık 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 tık.
Anne bak.
O ne?
Pasta.
Pizzayı yiyecek yemeklerin yanına koyacağız.
Ah, yiyeyim.
Dur. Burada bir tane at buldum. Bunu da hayvanların yanına koyalım.
Anne gelişiyor.
Bu tavuğu da koy yiyeceklerin yanına.
Aa.
Bu pengueni şuraya koyalım. Bu şeyi de, unicorn'u da şuraya koyalım.
Anne bana.
Onu arabalara bak, arkanda boş bir kutu var. Onu yapalım, arabaları da ona koy. Evet, oraya koy. Bu Sonic'in kafası nerede?
Ben kaybettim.
Sonic'in kafasını bulalım.
Aa, ben buldum.
Ne? Aa, köpeğin kafasını buldun, evet. Onu takalım. Şu bebeklerin olduğu kutunun içerisine koyalım. Tamam.
Anne.
Bu su tabancamızı da oraya koyalım.
Arabadan. Anne.
Heh.
Araba demişti.
Evet, o tamirci setlerini de bir yere koyalım. Dur şimdi. Hmm, ne yapalım? Şu Barbie'lerin bak ayakkabıları burada ta- bir tane bir tane kalmış hep. Bunları toplayalım. Barbie e, dolabımıza koyalım, tamam mı?
Anne. Bu.
O telefonu bak, arkada telefon koymuştun ya. Heh, oraya koy.